Tarsus Karavan Servis'ten selamlar. Bugün Agus Karavan'ın son ürünü olan Suga Mover'ı Türkiye'de ilk defa kutu açılışını yapacağız. Ondan sonra bu karavana montajını gerçekleştireceğiz. Şimdi iki kutu halinde geliyor ürün. Birinci motor.
İkinci motor burada. Kutuyu ilk defa, biz de ilk defa açtığımız için şu an göreceğiz. Bağlantı kabloları. Yanaştırma kolu. Evet. Kumandası. Mover beyni. Ha, bu enteresan. Bu normalde birçok mover'da ekstra satılan bir parça. Bunun içinden çıkıyor. Bu güzel. Elektrik ve mekanik bağlantılar. Devre kesici şalter. Bu kutu devre kesici şalter için. Montaj bağlantı aparatları. Yine montaj bağlantı aparatlarının devamı. Öyleyse montaja başlayalım.
Evet, Suga Mover'ımızın montajını tamamladık. Şimdi çok önemli detay olarak dikkatimi çeken unsurlar arasında kesinlikle çok daha sessiz diğer markalara göre. Çok yumuşak hareketleri var ve sağa sola dönüşlerde, mesela şu an sağa döndüreceğim, çok olumlu ve net tepkiler veriyor. Bu benim için çok olumlu noktalar. Pırıl pırıl hareketleri ve çok sessiz, nizami bir şekilde hareket ediyor. Şu an mevcut karavan 1350 kilo.
Suga Mover'ı kullanmak çocuk oyuncağı.